Merhaba gençler, bugün yine sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapacağız? Bugün sizlerle birlikte yine aynı şeydeyiz. Gördüğünüz üzere. Cana bak ya. Şu aşağıdaki silahı alayım. Bu son şey arkadaşlar. Bu son şeyimiz yani. Siz beğenmediniz yani, bilmiyorum. Ben son çekeceğim. Ben bildiğiniz üzere ben tablette oynuyorum. Yani tablet kaldırmıyor, hep kasıyor masıyor, yani sıkıntılar oluyor. Bu serimizin sonu yani. Artık Minecraft sade Survivor gelecek. Kendisini de patlattı. Çok güzel. Şuradan bir agumuzu alalım. Kim gelir belli olmaz. Patla. Yeah. Güzel. Şu silahı ben çok seviyorum. Beni öldürmeyin. Şuna değiştirelim. Patla. O da patladı arkadaşlar. Böyle işte. Birinci sıradayız. 3 leşimiz var arkadaşlar. Çok güzel. Shotgun alalım abi. Patla. Patladı. Tamam. Sıkıntı yok abi. Şuradan bir şu silahı alabilir miyiz? Ama ilk önce canımızı fullleyelim. Dur. Tamam, biraz roketimiz dolsun. Geliyoruz. Reloading. Tamam, aha geliyormuş. Tamam. Şey yapmayalım. Sıkıntıya vermeyelim.
Ha, çıkmadı, çıkmadı, çıkmadı be. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun, çıkmadı ama 4 leşimiz var. 4 leş de iyi. Çok güzel. Çok güzel, silahımız iyi. Ortada bir tane silah var. Onu hemen alıyorum. Alamıyorum çünkü o pompalı. Pompalı bana göre pek iyi değil ama şimdi bu silahla değiştirelim bunu. Şöyle bir aşağı doğru bir bombe, yanlış oldu. Kendi kendimi patlattım. 4 4. Tamam, bir 5 yapmamız yok mu peki? Bugün rekorumuzu kıracağız. Şöyle bir geçersek çok iyi olur. Patla. Of, o da patladı. 5 ve 5. Aa, ben ikinci sıraya geçmişim. Hemen birinci sıraya oluyoruz. Geliyorum. Lan lan lan, ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm. Ben öldüm. Arkadaşlar 5 kill de iyi. Yani 5 kill de güzel yani. Bu ilk defa 5 kill yapıyoruz. O da çok güzel. Ben hemen başlatıp geliyorum abi. Evet arkadaşlar, başlayıp geldik gördüğünüz üzere. Canım az, canım az, canım az. Canım az. Bombaya öldük. Birinci sıradayız arkadaşlar yine. Birinci sırayı kaptırmamak için uğraşacağım. Şöyle aşağıdan. Lan yukarı yukarı yukarı. Abi be. Birinci sırayı kaptırdık be. Aa, kaptırmamışız. Nasıl? O zaman bir oldu. Bana güzel silah verirsen ben adamları döverim. Şöyle bir gelelim. Şuraya doğru. Şuradaki silahı almam lazım. Almam lazım. Silah olmasa ben bir içeyim. Bu silahı aldık mı işlem tamam. Bu ateş fırlatan silah arkadaşlar. Uf, cana bak. Uf. Sık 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 sık. Çok güzel öldü.
Abi bomba fırlatsaydım güzel olacaktı be. Dördüncü sıraya geçmişiz be. Tamam, şurada AUG var. Hemen AUG'u aldık abi. Biraz uçuralım. Şuradan bir tane silah alalım. Çok güzel. Şu silahımızı aldık. Şöyle bizi öldürenlerin yanına yavaş yavaş gidiyoruz. Çok güzel ama adam bizi öldürecek. Lan. Ne oldu anlamadım. Şurada bir duralım. Abi bombaya öldüm. Hareket de edemedim ya. 3 kill rekor, 3 kill rekorumuz 4 müydü arkadaşlar bilmiyorum. Hemen şu AUG'umuzu alalım. Şöyle uçur bizi, uçur. Ana uçmuyor lan. Çok güzel, çok güzel. Buradan geç. Buradan buraya. Şuradan bunu aldık. Geç. Hayır, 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 geçme. Abi be. Tamam, 3 7 kill var. 7 kill olan var. Hemen şuradan ok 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 ok. Aldık abi bunu. Şöyle bir gidelim. Buradan buraya geçtik. Buradan buraya. Aa, bomba fırlattım mı? Yes be, fırlatmışım. Çok güzel. Şöyle ogumuzu aldık. Geliyorum, beni öldüren burada mı? Bir dakika. Şu bombadan kurtul. Şunu al. Aşağı doğru in. Lan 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 lan, ben öldüm ya. Abi be. Yine kendimizi öldürdük. Orada doğurtadı oyun. Orada doğurtmadı ya. Şuradan ogumuzu aldık. Şuradan biraz yükseldik. Aşağı doğru geldik. Aşağıda kimse yok. Dikkatli olmalıyız.
Abi tam adama sıktım. Şuradaki pozisyonu az önce gördünüz. Tam adama sıktım, sıkacağım. Hatta bomba atacağım. Bitti ya. Arkadaşlar videomu başlatıp geliyorum. Yani. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlatıp geldim. Şurada bir duralım. Burada kimse bizi görmez. Şuraya bir bomba sallasak. Hadi be, birisi düşseydi. Şunu alalım. Şuradan da bir bombamız var. Onu alalım. Ay yanlış bomba fırlattım ama adamı öldürdük. Çok güzel pompalı da güzelmiş. Şuradan bir sağlık kiti dönelim. Aldığı alalım yani. Dönmekte sıkıntı yok. Lan adamı öldürdü be. Ben biraz yukarı doğru gidiyorum. Çok güzel, bu adamı tekrardan öldürdük. Canımız çok az kalmış. Canımız çok az kalmış. Canımız bir dolsun arkadaşlar. Yavaş yavaş doluyor ama sıkıntı var. Ben burada biraz bekleyeyim. Hatta şöyle şöyle yapalım. Biraz bekleyeceğim. Hatta öleceksem de öleyim yani. Çünkü bu canın dolması lazım. Dur lan, düştüm. Uf be. Adamı tam kafadan kafadan sıktım. İki leşimiz var. Çok güzel. Çok güzel ama bizim shotgun'ımıza ihtiyacımız var. Heh. Burada birisi ölmüş. Şunu alalım. Reloading. Bakalım 7. Aha, adamı öldürdüm, çok güzel. Kendim de öldüm ama adamı öldürürsem çok on numara. Üç leşimiz var. Çok güzel. Burada bir AUG bulduk. Şu AUG'u şununla değiştirelim. Bu silahı çok sevdim. Pompalıymış. Daha önce hiç denemedik ama bazen sıkıntı çıkartıyor diye düşünüyordum. Oo, oo, oo. Sık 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 sık. Bomba fırlat, bomba fırlat.
Abi be. O Jetpack Boom bizi geçmiş. Şuradan bir, zaten bizim silahımız da aynı. Şurada düşme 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 düşme. Düşme. Şuradan bir silahımız var yok mu? Bir shotgun, matgun. Hangisi olursa olur. Oha! Ne oldu lan? En üstteki APK. Diğerlerine zaten ulaş. Adam demiş ki bana ulaşamazsınız demiş. Ve oyundan çıkmış galiba. Öyle. Bilmiyorum. Şuradan uç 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 bitmeden. Sen niye öldürüyorsun benim adamımı? Ben vuracaktım. Lan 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 lan. Öldürdüm. Hayır be. Ben pompalıyla sıkana kadar adam bizi. Avgumuzu alalım. Şöyle bir aşağı doğru gidelim. Gidelim böyle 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 böyle. Böyle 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 böyle. Hayır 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 hayır. Bomba fırlattım mı? Fırlatmamışım. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Biraz fazla hızlı giriş oldu. Bir dakika, ne oluyor? Ne oluyor? Ben böyle işin. Şunu bir geçelim. Bu yüklemeyin yani. Belki ileride bir şeyler yapabiliriz. Evet arkadaşlar, oyun önerileriniz varsa yani bana şey yapabilirsiniz. Ben hem o oyunu şey yaparım oyun önerilerinizden. Yani Clash'lar olur, Clash of Clans olur yani. Her şey olabilir. Orada sıkıntı etmeyin yani. Like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Şuradan şunu alalım. Bu çektiğimizde finalde arkadaşlar yani. Finalde başka şey yok yani, finalde arkadaşlar. Yani bundan sonra bunu kökten silmek lazım. Yani sileceğim. Silmek lazım değil. Direkt ben sileceğim.
Maalesef arkadaşlar. Direkt ben sileceğim yani. Öyle. Bu olsun. En son bir ayarlama yapacağım ama zaten sileceğim. Onun için bir de gözlük, bıyık takalım. Bu ne bilmiyorum ama body ne? Body body. Body hat ne? Bu. Şapkalar nereden geliyordu? Bu muydu? Aynen bu. Bu. Hı. Tamam, bu olsun arkadaşlar. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Zaten son şey, bunların hepsini atacağım. Open now. Elite Crate. Tamam. Uf be. Keşke şey yapmasaydım ama. Yani bu final arkadaşlar. Onun için biraz uzattım. Bunların hepsini açacağım. Sıkıntı değil. Open now. Çok güzel. Çok güzel. Ben direktmen siliyorum arkadaşlar. Bundan sonra Minecraft oynayacağız yani. Güzel bir oyundu ama Minecraft oynayacağız. Sade Survivor gelecek. Modlar gelecek. Minecraft modlu Survivor gelecek. Yani öyle öyle geçiştireceğiz. Like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Bay bay diliyorum.